Bir Harvard'lı eğitim parasını kaç yılda çıkarıyor? Okul ücretleri her yılın belli dönemlerinde mutlaka gündem oluyor. Üstelik sadece Türkiye'de değil. CNBC Make It Harvard Üniversitesi'ni inceledi. 2024-2025 akademik takviminde okulun yıllık ücreti 56.550 dolar. Konaklama ve yemek gibi ücretler de eklenince bu 82.866 dolara çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri Eğitim Bakanlığı'na göre Harvard öğrencileri mezun olduktan sonra 10 yıl içinde yıllık ortalama 90 bin dolar kazanıyor. Yani bir Harvard'lı işe girdikten birkaç yıl sonra tüm okul masraflarını çıkarabiliyor. Tabii her okul için aynı şey geçerli değil. Amerika'da yıllık ücreti 50-60 bin doları da aşan birçok okul var. Ülke genelinde diğer 4 yıllık üniversitelerden mezunların aldığı ortalama yıllık maaşın 50.800 dolar olduğu belirtiliyor. Türkiye'de ise Koç Üniversitesi'nde yıllık eğitim öğretim ücreti tıp fakültesi dışındaki programlar için 520 bin TL. Sabancı'da ise yeni girişli tüm lisans programları ve temel geliştirme yılı öğrencileri için öğrenim ücreti yıllık 510 bin TL. Türkiye'de özel liselerin de ücretleri neredeyse 1 milyon TL'ye ulaştı. Koç Lisesi'nde ücret 1 milyon 50 bin TL olurken Robert'te 1 milyon 48 bin TL.